Bir Yahudi Masalı. Mavi Palto. Davut'un dedesi terziydi. Küçükken dedesinin güzel giysiler dikmek için kumaşları nasıl kesip biçtiğini izlemeyi çok severdi Davut. Bir kış günü rafta mavi bir kumaş parçası gördü. "Bu kumaştan tam sana göre bir palto çıkar," dedi dedesi. Ve kumaşı kesti, biçti. Davut'a onu sımsıcak tutacak bir palto dikti. Sonra birlikte karda yürüyen hayvanların bıraktığı ayak izlerini görmeye dışarı çıktılar. Davut mavi paltosuna bayılmıştı ama bir sonraki kış giyemedi. Çünkü küçülmüştü. "Bundan sana başka bir şey yapabilirim," dedi dedesi ve paltoyu kesti, biçti. Davut'a mavi bir ceket dikti. Beraber parka gittiler ve dedesi Davut'a bisiklete binmeyi öğretti. Davut mavi ceketine bayılıyordu ama zamanla o da eskidi. "Bundan sana başka bir şey yapabilirim," dedi dedesi ve ceketi kesti, biçti. Davut'a mavi bir şapka yaptı. Sonra beraber nehir kıyısına gidip balık tuttular. Davut mavi şapkaya bayılmıştı ama bir gün köpeğin biri kapıp onu kemirdi ve geriye sadece küçük bir parça kaldı. "Bundan sana başka bir şey yapabilirim," dedi dedesi ve şapkadan kalan kumaşı kesti, biçti. Davut'a mavi bir düğme yapıp gömleğine dikti. Sonra Davut'tan makası ve iğneleri toplamasına yardım etmesini istedi. Zamanla düğme eridi ve geriye sadece bir iplik kaldı. Davut, "Mavi kumaşımız bitti gitti artık," dedi üzüntüyle. "Yo yo," dedi dedesi. "Bu kalandan da sen bir şey yapabilirsin. Bana mavi paltoyu anlat bakalım." Davut dedesine mavi kumaştan diktiği bütün giysileri ve sonrasında beraber yaptıkları her şeyi tek tek anlattı. Dedesi gülümsedi. "Gördün mü bak," dedi. "Hala bir hikayelik mavi kumaşımız varmış."